Hmm. Efendim, birazdan başlayacak olan muhkem mahkemeyi dikkatli ve sessiz bir şekilde izlemenizi istiyorum. Unutmayınız ki sizler de jürisiniz. Vereceğiniz yanlış karar sanığı ipe götürebilir. Sonra vicdan azabı çekersiniz benden söylemesi. Bu mahkemede geçen olay, yer ve kişiler tamamen hayaldir. Çünkü yazar yazmış ve yönetmiş, kendisi de şu anda yüksek mahkemede yargılanmaktadır.
Bu akşam hüzünleri evde bıraktım. Kör kütük sarhoş oldum elimde değil. Bu akşam hüzünleri evde bıraktım. Kör kütük sarhoş oldum elimde değil.
Bu gördüğünüz şahıs şaftı kaymış yazıcı, yani katip. Bu da evde kalmış kız kurusu mübaşir. Estefeta. Gördüğünüz gibi bu insanların bazıları kamera ve gazeteci görünce şöhret olmanın yolunu bulmuş. Bazıları da sırf dayak atmak için deşarj olmaya gelmişler. Hop hop, kurbanınız orada.
Allah Allah, vurun! Gebertin! Vurun! Vurun! Vurun!
Dayak nasıl bir duygu kardeş?
Abi çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim.
Evet sayın seyirciler, aftan yararlanarak özgürlüğüne altı ay önce kavuşan Fevzi Kaya'nın bugünkü davasını sizlere sıcağı sıcağına aktarmaya çalışacağız. Biz işimizi yapıyoruz.
Muhkem vurun arkadaşlar, ses gelsin. Bu ses tokmak sesi değil, hakimin ayak sesi.
Ah. Ah. Oh be. Oh.
Söylemeye gerek var mı? Yaş etmiş ama iş bitmemiş.
Oturun lan. Dosya numarası altı bin iki yüz on sekiz. Davacı Ahmet Tok.
Burada.
Otur lan yerine. Davalı Fevzi Kaya.
Mevcut.
Otur lan Armut. Dava konusu memleketin bölünmesi, rüşvet ve hayali ihracat. Mevzu edilen yer bilmem ne köy, Arnavutköy. Burada ikamet eden köylülerin içine girerek onları sözü edilen suçlara teşvik etmeye ve zorlamaya çalışmıştır. Kendisi altı ay önce aftan yararlanarak çıkmış. Daha önceki suçu cinayet. Evet, savunma avukatı müvekkili Fevzi Kaya için bize savunma hakkında ne yumurtlayacaklar? Şey yani ne söyleyecekler?
Teşekkür ederim. Bir dakika canım. Tamam, sakin ol. Dur şöyle. Şunun şurasında iki laf edeceğiz. Tamam, bir dakika sayın hakim. Müvekkilimi müsaadenizle sanık kürsüsüne davet etmek istiyorum.
Kabul edilmiştir.
Davalı Fevzi Kaya, lütfen tanık kürsüsüne. Elinizi kaldırın. İkisini değil, sağ elinizi kardeşim. Evet, doğruyu ve yalnızca doğruyu söyleyeceğinize yemin eder misiniz?
Anam avradım olsun söyleyeceğim.
Kendinize gelin, karıştırıyorsunuz.
Siz çay mısınız da sizi karıştırayım efendim?
Kes! Burası mahkeme salonu.
Adınız, soyadınız, ne zaman ve nerede doğdunuz, ne mezunusunuz, şu anda ne iş yapıyorsunuz, aylık kazancınız ne? Bu arada bekar mısınız?
Mübaşir! Bunları sen değil ben sorarım. İşine bak. Evet, mübaşirin sorularını ben sordum farz edin. Buyurun.
Adım Fevzi, soyadım Kaya. Ardahan'da bin dokuz yüz altmış altı yılında doğdum. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunuyum. Altı aydır işsizim.
Daha önce cezaevindeydiniz. Aftan yararlanarak kurtuldunuz. Suçunuz neydi?
Cinayet.
Neden cinayet işlediniz?
Davamız cinayet değil. Ülkenin bölünmesi, rüşvet ve hayali ihracat. Daha önceki suçu bizi hiç ilgilendirmez. Bana yardım et Şüküfe! Şüküfe!
Gel koçum gel. Sen de yerine geç salak.
Ay!
Herkes yerine.
Çekil. Arkadaşlar, muhkem mahkeme deprem olayını kazasız belasız halletmiştir.
Bravo! Bravo!
Geç yerine salak! Oturun lan yerinize! Yoksa hepinizi mahkemeye veririm. Evet, nerede kalmıştık? Gerçi mevzu edilen suç cinayet değil ama yine de bir açıklık getirelim. Jüri heyeti sizin ne mal olduğunuzu iyice bilsin. Neden cinayet işlediniz Sayın Fevzi Kaya?
Feleğin gözü kör olsun Sayın Hakim. Şansım hiç gülmedi. Yıllarca çalıştım, didindim. Bir baltaya sap olamadım. Çünkü felek yüzümü güldürmedi. Ben de bunun hesabını feleğe sormak için feleği aramaya başladım.
Anlamadım. Feleğe mi? Nasıl yani?
Şöyle yani.
Hadi koçum, çeksene taşını. Ya dur sabret biraz ya. Allah Allah. Aradan Anadolu pazarı geçiyor. Ya sen önüne bak ya, adam hasretme ya. Allah Allah. Görmüyor musun kardeşim, kırmızı üçlü işte.
İki çay, iki çay.
Kör müdür nedir ya?
Dalga geçmeyin lan, oyunu bitirin, evde karılarınız bekliyor sizi.
Ne o? Sen İçişleri Bakanı'na mı benzettin bizim karıları?
Uzatmayın lan, kalkın. Hadi beyler hadi. Asabımı sinirlendirmeyin.
Felek abi biz içmeye gidiyoruz, sen de gelsene.
Sütünü içmeyi unutma.
Zıkkımın kökünü için. Basın gidin aya şerifler.
Zıkkımın kökü yeni bir içki mi Felek abi?
Hadi eyvallah Felek abi.
Bir şey mi var birader? Habire bakıyorsun.
Felek sen misin?
Evet benim, ne olacak?
Hadi koçum hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz ya?
Yıllarca seni aradım. Nihayet buldum.
Beni mi aradın? Niye?
Hesap sormaya geldim.
Ne hesabı kardeşim? Ben seni tanımıyorum.
Ama ben seni tanıyorum. Senin ne hakkın var lan beni üzmeye, kahretmeye, isyan ettirmeye?
Ne diyorsun ya sen akşam akşam? İş misin, sipariş misin?
Ah gözün kör olsun Felek. Yüzümü hiçbir zaman güldürmedin. Hep ağlattın. Beni tükettin oğlum sen, bittin sen, bittin.
Hoppala, yanlış anladın abi. Ben senin aradığın Felek değilim. Babam isyan ettiği için benim adımı Felek koymuş. Senin anlayacağın yanlış Felek'i buldun.
Salak mısın yoksa tipin mi öyle gösteriyor?
Ne alakası var abi? Evet adım Felek ama aradığın o Felek değil.
Kıvırma lan, kıvırma. Madem ki sen Feleksin, gebereceksin. Gebereceksin!
Manyak herif! Shitman! Ölüyorum! Bunun hesabını kim ödeyecek?
Ve ben on altı yıl ceza aldım. on altı yıl yattım ve aftan yararlanarak kurtuldum.